Bursa'da yaşayan ve Ankara'nın Gölbaşı ilçesine Serkan Akyüz isimli kişinin yanına giden elli dokuz yaşındaki Şaban Vatansever, yedi Eylül iki bin on iki tarihinde ortadan kayboldu. Ailesi kayıp başvurusu yaptı ve oğlu Avni Vatansever iki Mart iki bin on üç tarihinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılarak babası Şaban Vatansever'in bulunmasını istedi. Programda kayıp Şaban Vatansever'in kendinden yaşça küçük eşi Sabire Vatansever çelişkili açıklamalarıyla şüpheleri üzerine çekti. Kayıp Şaban Vatansever'in define aramak için gittiğini ve dönmediğini söyleyen eşinin iddialarını çürüten isim ise arkadaşı Mutlu Öztürk olmuştu. Kayıp Şaban Vatansever ve son görüştüğü Serkan Akyüz'ün ortak arkadaşı olan Mutlu Öztürk, Şaban'ın eşi Sabire ve arkadaşı Serkan arasında yasak bir aşk olduğunu ve bu yüzden ortadan kaybolmuş olabileceğini söylemişti. Eş Sabire günlerce katıldığı yayında tüm iddiaları ''kabul etmiyorum'' diye söyleyerek reddederken en sonunda sevgilisi Serkan ile birlikte ilişkilerini itiraf etmek zorunda kalmışlardı. Fakat yapılan tüm yayınlar ve çalışmalara rağmen öldürüldüğü düşünülen elli dokuz yaşındaki Şaban Vatansever dosyasında sonuç çıkmamıştı. Olayın üzerinden on iki yıl geçmesinin ardından çok önemli bir gelişme yaşandı. Kayıp Şaban Vatansever ve son görüştüğü Serkan Akyüz'ün ortak yakın arkadaşları Mutlu Öztürk, geçtiğimiz günlerde ortadan kayboldu. Ailesi ve boşanma aşamasında olduğu eşi Kader Feriha Öztürk, Ankara'da kaybolan Mutlu Öztürk için kayıp başvurusu yaptı. Kayıp Şaban Vatansever gibi en son ortak arkadaşları Serkan Akyüz ile görüştükten sonra kayıplara karışan Mutlu Öztürk'ün ailesi iki olay arasında bağlantı olduğunu düşünerek Müge Anlı ile Tatlı Sert programında on iki yıl arayla kaybolan Şaban Vatansever ve arkadaşı Mutlu Öztürk ile ilgili suçlanan Serkan Akyüz ile Şaban Vatansever'in eşi Sabire Vatansever on iki yıl sonra ortaya çıkacak mı?